Varlığı bugün sizlerle birlikte Kadıköy vlog yapacağız. Evet, Kadıköy'e gideceğiz. Varlığı ben şu an hazırlanmış durumdayım ama ablamı bekliyorum. Kadıköy'de görüşmek üzere varları.
Evet, sonra?
Sonra gezeriz diye düşünüyorum.
Nereleri gezeriz? Bak burada bir şeyler var.
Neler var? Evet varları. Maç olduğu için buraya Fenerbahçe mağazası kurmuşlar. Şöyle göstereyim. Gelmişken gösterelim dedik. Biz yola devam ediyoruz ömrümün baharları. Burada da çok fazla Fenerbahçe fanı var. Yani tutkunu mu desek, sever mi desek. <laughs> Neyse hangisi de Fanatik.
Fanatik fanatik.
Ha, fanatik.
Evet.
Evet varları şimdi biz yoldayız.
Biraz bağ ama mikrofonu yok ki bunun.
Evet varları şimdi biz yoldayız. Burada da maç severler var hep.
<laughs> Maç severler derneği. Evet, maç severler geliyor.
Denk geldik ömrüm var.
Fenerbahçe maçı varmış Sümeyye. O yüzden her yerde formalı insanlar var.
Evet. Evet, formalı insanlar var. Neyse biz yola devam edelim. Görüşürüz ömrüm var.
Kurbağalı Deresi. Burası Kadıköy'ün Kurbağalı Deresi ama kurbağa göremiyoruz. Var mı?
Evet Şimdi de Kurbağalı Dere'ye geldik.
Aa, galiba var.
Bu galiba Kadıköy'ün Kurbağalı Deresi'ymiş ama ben hiç bilmiyorum. Bu arada burada kurbağa var mı ki? Şurada suda hareketlilikler var ama kurbağa değildir herhalde.
Bence kurbağadır.
Diye düşünüyorum. Evet varları ne yazık ki anlatacak bir yer bulamadık.
Ama çöpümüzü ne yapmıyoruz? Yere atmıyoruz, değil mi?
Evet, çöpe atacağız ama hiç çöp göremedik ne yazık ki.
Görürüz aşkım bir yerde.
Umarım.
Bak gidiyoruz böyle.
Bilmiyoruz. Kadıköy'ün bir kısmındayız.
Bence doğru yoldayız. Gelin şuradan gideceğiz. Şimdi anlat bir şeyler.
Ne anlatayım?
Kadıköy'e ilk ne zaman geldin?
Hatırlamıyorum.
Niye geçen geldik ya şey çektik ya sen.
Ne zaman?
TikTok'ta video çektik.
Ha,
Kadıköy'ün büyüsüne kapıldı.
Ya anne o kadar. Kaç yıl geçti onu çekelim?
Abi şapka şal vereyim, abi şal şapka.
Yani en fazla bir yıl geçti ha.
Şapka verir, şal verir.
Geçmiş yine anne yani.
Bir yıl önce falan.
Ya neredeyiz?
Az kaldı bak.
Diyor ki tam yol ileri Ataşehir diyor Ümraniye. Şu an Ataşehir Ümraniye'deyiz. Şimdi Kadıköy'e gelmedik.
Hala mı?
Evet.
Daha ne kadar yürüyeceğiz?
Bilmiyorum. Şimdi kıyafetlerine bakalım.
Anlat bize.
Neyi anlatayım?
Ne yemek istiyorsun? Şimdi İskender yiyeceğiz.
Evet, İskender sonra.
Ama İskenderci çok uzakta.
Abi
Gel bak şu panoları tanıt bize.
evet, otobüste görmüştüm yoldayken.
Ne diyor? Biz Kadıköylüyüz. Zaten çöpümüzü sokağa atmayız. Kalamış Yaz Festivali 8 Ağustos 3 Eylül. Potlaçma'da Kadın Emeği Pazarı. 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. Herkesin 30 Ağustos Zafer Bayramı kutlu olsun bu arada. Sümeyye kutla.
Evet, kutlu olsun.
Çilek Sokağı.
Evet, Çilek Sokağı çekelim.
Burada ne var?
Hazır gelmişken Çilek Sokağı çekelim.
Sümeyye Çilek Sokağa bakalım mı?
Orada ne var ki?
Kıyafetçiler falan.
He, tamam.
Evet, aynen oraya bakalım.
Bakın. Mesela bu ceketler 450 lira. Gayet okey. Şöyle 400 lira. Aksesuarcı var, bakmak ister misin?
Aa, çok
Ben de bakayım, kılıf alayım hatta.
Evet. Burada şey var. Şarkı. Kılıflar var. Aa bak abla sana uyar bu.
Ama 11 kılıf o. Bana 16 Pro Max lazım.
Aa, olmuyor mu seninkine?
15 Pro var, 14 var, 14, 15 Pro.
Sümeyye kaybolduk.
Abla yoruldum ya.
Gel bu taraftan Sümeyye. Anlat biraz bize Çilek Sokağı.
Çok bilmiyorum ki ben buraları.
Şimdi burası, anlatayım sana hikayesini.
Anlat.
Eskiden bir tane kral varmış, tamam mı?
Tamam.
Kralın da bir tane kızı varmış.
Evet.
Bu kız da bir tane bu Kadıköy'ün boğasındaki kulede hapismiş.
Evet.
Sonra kızı ne yaparlarsa yapsınlar oradan kurtaramıyorlarmış. Kız çıkmıyormuş, kapıyı açmıyormuş.
Tamam.
Sonra bir tane prens kıza bir koli çilek getirmiş. Kız da buraya kaçmış onunla.
Evet.
Bak şuraya. Buranın da Çilek Sokak olmuş.
Baya güzelmiş hikayesi.
Evet, yaşanmış bir hikaye. Araştırabilirsin.
Ha, tamam.
Bak Sümeyye, buranın özelliği fiyatların uygun olması.
Hadi başlayalım şuradan.
Hadi yemek istersen çok yemiyorum.
Ha, anne. Bak, kremeli gözlük burada da var. Ama biz almıştık zaten.
Evet, aynısından biz de aldık ya şeyden,
Kremeli gözlük.
Bakın burada çok güzel makyaj ürünleri var. Renkli eyelinerlar falan.
Daha fazla kurumi.
Turuncu mu alsam?
Daha fazla kurumi gördüm. Bakın. Bakın aksesuarlara. Daha fazla kurumi.
İstediğin varsa alayım sana hediye. Benden seçmek istediğin.
Tabii. Bak biraz daha kurumi var. Gördüm orada.
Yani.
Tam 400 müydü? Burada da saç boyaları var arkadaşlar. Yeşil turuncu eğer gotikseniz buraya uğrayabilirsiniz.
Bilgiler ablamdan, ben bilmiyorum.
Çarpı 700
Şöyle bak.
70.
Ay bak kremili. Kremili şey toka. Açılmıyor. Ha, kremili toka. Bakın hemen varları kremi var burada. Başka ne var? Burada diğer tokalar da var ama işte ben toka takmayacağım ya.
Hiç. Bak kolalı.
O ne?
Magic Lip Balm.
Ha, lip balmmış onun bağları. Burada başka ne var? My Melody var. My Melody. Krom yine. Yine burada bir sürü toka var ama dediğim gibi toka çok takmıyorum, o yüzden geç bunları. Sonra makyaj ürünleri ilgimi çekmiyor. Yine döndük aynı yere. Falan filan işte. Benlik bir şey yok burada ya. Evet bari bakın burada terlik süsü var. Şöyle. Labubulu terlik süsleri. Labubu hani popüler oldu ya. Ondan sonra burada Harry Potter var. Harry Potter'lı süs var. Terlik süsü. Yani her türlü karakterden süs var aslında. Bak Hello Kitty bile var. Şurada Hello Kitty. Anne göstersene. Şurada Hello Kitty var. Burada Powerpuff Girls'ın kızlarından biri var.
İstediğin var mı?
Falan filan. Bakıyorum neler var neler yok diye. Evet varları burada boğa var. Gelmişken burayı da çekelim dedik. Evet varları burada boğa var. Yani insanlar o kadar çok çektiriyor ki o yüzden biz gösteremedik. Birazcık gösteremiyoruz neyse. Yanlış günü seçmişiz. Bugün Fenerbahçe şeyi var, maçı var. Normal olarak insanlar...
Sümeyye ne yapacaksın bugün? Planın ne?
Bugün planım önce İskender yemek. Çünkü açım.
Oo!
Sen dök sosu ben. <laughs> Biraz korkuyorum sıçramasından. O yüzden azıcık uzağa gideyim. Sağ olun. Evet hanımlar, şimdi bizim İskender geldi ve biz İskender yiyeceğiz. Bu arada sos sıçramasın diye biraz uzaklaşıyorum. Korkuyorum azıcık. Ama bu sosla beraber de çok güzel oluyor. Ömrüm barları. Şimdi ben yemeğimi yiyeceğim. <laughs> Şimdi ben yemeğimi yiyeceğim ömrümün barları. Böyle ama dur, yiyemiyorum. Bunlar hep birleşik olduğu için biraz zor oluyor. Çok güzel. Ama bir dakika. Kesin ağzım sizlerle o yüzden. Şöyle sileyim. Evet hanımlar, yemeğe devam edebilirim. Şöyle.
Evet bari ben yemeği bitirdikten sonra görüşmek üzere. Kısmını çektik. Yemek bitti şimdi bir mağazalara falan gezeriz, bilmiyorum ya.
Nerelere gideriz Sümeyye Kadıköy'de?
Bilmem ki. Yani bir yerlere gideriz işte. <laughs>
Sümeyye, Enes Batur ve Başak hakkında ne düşünüyorsun?
Onlar eski değil mi ya?
Enes Batur Başak'a gönderme yapmış. Başak evlenecek diye.
Oo, niye öyle bir şey yapmış ki? Neyse. Yani sonuçta abla evleniyorsun, sana ne kardeşim ya?
Değil mi?
Yani sonuçta ayrıldınız yani, bitti bu ilişki. Finito. Yani gönderme yapmanın anlamı ne? Yani abla evleniyor diye.
Burada saat akşam 6.30. Türkiye'deyiz kız.
Ha.
HD İskender, Kadıköy.
Kadıköy.
Kadıköy'deyiz.
Evet, Kadıköy, Kadıköy. Evet, Kadıköy yemekçideyiz işte yani. Kadıköy'ün bir yemekçisindeyiz.
Canlı yayın açmaya geri döndüm. Çünkü niye açmıyordum ki?
Bilmem ki abla. Evet bari şimdi biz bu sahile geldik.
Yok yok, ben bundan çekiyorum.
Sahilde de bayağı kalabalık ama biz gemileri çekeceğiz. Gemi şurada var aslında ama uzakta kalıyoruz. Hemen gidelim oraya. Evet bari burası yine kalabalık. Şurada göstermek istiyorum ki gemiler var ömrüm varları ama burada çok gürültü var. Ömrüm varları biz şimdi Köstebek diye bir tane neydi? Mağaza var, oraya gideceğiz. Orada görüşmek üzere. Evet ömrüm bağları. Şimdi biz Kadıköy'ün en kalabalık sokağı orası ömrüm bağları. Şimdi biz oraya gideceğiz. Hadi bakalım. Bizim için çok zor olacak. Orada görüşmek üzere ömrüm bağları. Evet ömrüm bağları. Burada gördüğünüz gibi en eski oyuncakçı var. Biz anlayın siz, eski bir oyuncakçı. Ben çok bilmiyorum. Öyle burada bir sürü oyuncak var. Her türden oyuncak var. Ömrüm bağları. Ne? Orada görüşmek üzere ömrüm bağları. Evet ömrüm bağları. Burada aktarlar çok meşhurdur. O yüzden biz şöyle görmüşken Kadıköy aktarcısını da çekelim dedik. Böyle her türlü organik, değil mi? Organik oluyor.
Evet.
Organik ürün var.
Aynen.
<laughs> Ama şey de var. Nazar boncuğu.
Yani nazar boncuğu olmazsa olmaz Sümeyye burada.
Ha, iyi yapıyorlar bence. Herkese nazar değiyor.
Aynen. Bak tahta kaşıklar.
Baharatlar.
Evet.
Arkadaşlar, baharatları görüyorsunuz.
Evet, baharları bu kadardı. Evet baharları. Şimdi bakın burada yolda giderken ne gördük? Manga. Danadan var. Blue Box diye bir şey var. Bu ben bu animeyi biliyorum. Sonra burada Spider-Man var. Sonra Pokemon var. Diğerlerini pek bir Blue Logic diye bir yer bir şey.
Burada çok güzel figürler var.
Evet. <laughs> O figürleri ben çok göremiyorum çünkü çok yukarıdalar. Bak kuzenimin sevdiği şeyler de var.
Bunlara Anime mi deniyor?
Figürden. Evet, o da anime figürler işte.
Bunlar da anime figürleri arkadaşlar.
Ha bunlar manga ya. Dur, kafamı da karıştırıyorum.
Onları demiyorum canım benim. Yukarı çek.
Mangalar. Evet, figürler işte, anime figürleri. Burada kartlıklar da var bak. Harry Potter'lı var. Turtles'lı var.
Bunlar oyun Sümeyye galiba. İşte o kart oyunu vardı ya.
Evet işte kart, işte onu diyorum anne. Ya, uyarı da koymuşlar. Neyse. Evet bari biz gitmeye devam ediyoruz. Yoldayız hala. Orada görüşmek üzere bari. Allah. Bakın bari. Her yerde de olmanız gerekir değil mi? Bakın. Aynada kendimi görebiliyorum. Bari burada da sanat yerleri varmış.
Evet, burada sanat yerleri var arkadaşlar. Sanat stüdyoları var. Çeşitli tasarımlar.
Ama ben aynada kendimi görüyorum sadece. <laughs> Evet baharları çok bilgim yok bu konularda.
Ambiyanslar çok güzel.
Vermesin buradaymış. 100 yıl yürüdük ya. Aa. <gasps> My Melody var. My Melody, Hello Kitty. Sonra elini sallayan kedi var. Sonic var. Böyle çantalar da var. Ay, kedili çanta var. Çok tatlı. Bakın baylar, Spider-Man'li kılıf var. Burada Labubu var. Labubu zaten her yerde ünlü. Hatırlayacağım. Deadpool var. Spider-Man. Bu da büyük ihtimal Harry Potter. Ama hangi karakter olduğunu hatırlamıyorum.
Uzaylı bir Hello Kitty görüyorum Sümeyye aşağıda.
Heh, bakayım.
Uzaylı Hello Kitty.
Kuromi var. Hello Kitty, aa, uzaylı evet. Sonra burada başka neler var? Var. Suluklar var. Aa, Kuromi var. Kuromili suluk. Gelin ön barları. Gireceğiz içeri şimdi. Bak <laughs> ablamın aldığı figürlerden de var burada.
Evet.
Neyse tamam, hadi biz girelim içeriye. Yarıyı da koymuşlar. Lütfen dokunmayınız. Personel yardımı isteyiniz. Tamam, biz dokunmuyoruz. Burada Hello Kitty demişim yine. Kuromi var. Kuromi bardakları. Şurada 3 tane bak. Biri böyle, biri böyle, biri de böyle. Kuromi <laughs> hayranlar için yapılmış bir mağaza sanırım.
Ama Hello Kitty de Işıklar var bak. Gece lambaları var.
Evet, ödüller. Sonra başka neler var? Burada <gasps> aa, baksanıza Sünger Bob'a ne yapmışlar? Çok kötü <laughs> görünüyor. Özür dilerim Sünger Bob.
Bunlar şey Sümeyye, ne deniyor bunlara?
Lego.
Lego mu?
Lego ama çok kötü olmuş Sünger Bob.
Bak böyle kar küreleri var.
Tabii anne.
30 liraymış üstelik de, çok uygun. Bak fiyatları da çok uygun. 50 lira, 30 lira.
Burada yine böyle. Aa bak, kromili kalemlik var. Kromili kalemlik şurada. Ve Hermioneli.
Evet, çok güzel.
Çok güzeller. Burada böyle uygun diyor.
Evet.
Umurumda değil benim. Umurumda değil.
Evet, kesin.
Bakın ömrümün baharları. Spider-Man'in defter var ve Harry Potter kar küreleri, çok güzel kar küreleri var. Burada da figürler var.
Aa, esas figürlere bak. Ay çok güzel figürler var arkadaşlar.
Evet, bu figürler hep anime figürler. Ama şey yok, figürler de var Harry Potter. Bazı teknik aksaklıklardan dolayı başka bir yerden devam etmek zorundayız. Evet bağlı. Şimdi burada kromili aynalar da var. Burada figürler var. Bunlar galiba plastik. Aynen, bunlar kırılacak şeyler değil. Şöyle. Bakın. Burada Joker var. Bağları. Burada da yatan bir tane Joker ve Pikachu.
Evet. Stitch var.
Pikachu yatıyor. Stitch var, evet. Normal Stitch, bir de kız hali var. Galiba pembe olunca kız hali.
Lilo ve Stitch mi oluyor onlar?
Galiba, bilmiyorum ki.
<laughs> Labubular.
Evet, Labubu.
Çok çanta süsü var Sümeyye.
Evet, çok fazla çanta. Labubu'lu çantası. Olmazsa olmaz. Labubu her yerde.
Aynen. Bu neydi?
Sonra Garfield.
Kapibara. Bak bir de kapibara çıktı.
Kapibara. Garfield'lı var. Ondan sonra bak Deadpool'lu anahtarlık.
Evet. Duvar saatlerine bak Sümeyye. Çılgın bir duvar saati koleksiyonu var burada.
Evet. Burada başka neler var? Ha bak, oyunlar da var. Bak bunun kartları var. Minecraft'lı, Brawl Stars'lı. Sonra burada kromili bir şey var. Bu da mı kart?
Evet, hepsi kart.
Kromili kart var. Alabilir miyiz bunu?
Kart mı o?
Bilmiyorum ki. Bunu alırız. Yani. Burada sıcak hava o kadar sıcak olduğu için şeyler var.
Yelpazeler.
Yelpazeler. Burada Legolar var yine. Bak Kremili var bu sefer. Spider-Man'li. Ama bunlar daha güzel görünüyor. Sonra bir tane daha Kromili var.
Aynen.
Bak burada Sünger Bob daha düzgün sanki.
Evet. Aynen. Ha, burada kıyafetler de varmış Sümeyye.
Benim ayılı kıyafete benziyor. Baksanıza pijamalım şeyli hali, donlu hali.
Evet. Evet, pijamalar var burada da.
Garfield var yine. Deadpool, Spider-Man, Harry Potter, Kuromi. Burada Naruto var.
Evet, bunlar kupalar. İlginç kupalar.
Hello Kitty. <laughs> Şeyli de var.
İlginç kupalar. Duvar saatleri yine.
Hani şuradaki kupaya bakar mısınız? Var.
Evet.
Böyle kupa mı olur ya?
Oluyormuş demek ki.
Ondan sonra biraz daha fazla.
Bak burada da el yapımı gemiler var Sümeyye.
Evet, onlar yukarıda.
Evet, çekiyorum.
Tamam. Burada başka neler var? Burada cüzdanlar var burada.
Takı bölümü var.
Evet, takı bölümü var. Ay pardon. Yine cüzdanlar var.
İlerle. İlerle.
Burada yine Uno var ama Kuromili. Kuromili. Bakın Kuromi şey var.
Al onu al.
Kuromili ne bu?
Bileklik.
Bileklik. Ay çok güzel. Ondan sonra burada başka neler var? Bu ne?
Onlar da şey takı.
Pelili bir tane. Ha tamam. Powerpuff Girls var. Üç kız. Bakın. Ya bunlar adlarını unuttum ama isimleri vardı kesin.
Aynen.
Spider-Man'in logosu var. Bu bir tane kahraman da ama adını unuttum. Bu da kedi. Neydi?
Tom, Tom.
Tom, ha Tom. Burada My Melody var. My Melody. Hani Hello Kitty'nin arkadaşı. Burada başka şeyler de var. Bak Kuromili şey var.
O ne? Oyun mu?
Hayır, bu galiba hesap makinesi, evet.
Hesap makinesi.
Bir türlü gelmedi aklıma. Burada yine kupalar var. My Melody ve Kuromi. Aa, bak bu şey değil mi ya? Benim komşum Totoro diye bir tane film var.
Evet.
<laughs> Onun karakteri o.
Kar küreleri yine.
Kar küreleri, saatler.
Saatler.
Yine kar küreleri.
Yine kar küreleri. Eksantrik kar küreleri. Şapkalar.
Bak. Kuromi var.
Bu ne ki?
Kartlık.
Ha.
Kuromili kartlık.
Anladım.
Kuromili göz bandı da varmış. Kuromili başka göz bandı.
Evet. Burada göz bantları var arkadaşlar.
Çantalar da var.
Çantalar var. Bel çantaları.
Kuromili ama pembe renk. Kuromi niye pembe yaptınız? My Melody.
Evet.
Burada şemsiyeler var. Kaç yaş? Neyse. Stitch'li şey var. Bir de Powerpuff Girls'lı var yine. Ha bak şeyli olmazsa olmaz. Harry Potter'lı da var. Sonra burada böyle yine böyle.
Bunları göstermeyelim.
Yani göstermeyeyim, tamam.
Tam kupalar var. Zaten otomatiğe bağlıyorsun ve bundan geç.
Tamam evet falan filan. Arabalar.
Şey, kılıflara bakalım.
Bak ışıklar da var. Kılıflar var bir de. Tung tung sahur. Anne şuna bakar mısın? Tung tung sahurlu şey var. Kılıf. Komedi. Sünger Bob. McQueen's var. <gasps> Canavar var. Neydi bunun adı?
Uyku canavarı.
Hayır ya, o değil.
Hani uykuda gidiyorlar diye korkutuyorlardı çocuğu.
Ha evet ya, ama onun adı vardı ya. Canavar.
Ben bilmiyorum.
Adını unuttum ya.
<clears throat> Ben de unuttum.
Spider-Man. Biraz da Spider-Man logosu. Sally var. Bu yine McQueen's'ten. Biliyorsun arabalardan yani. Türkçesiyle. Sünger Bob var. Zaten Sünger Bob diyor. Hayvanı Sünger Bob diyor galiba. Ya da Sünger Bob.
Evet, Sünger Bob'u anlatıyor.
Sünger Bob. Friends diye bir şey vardı. Dizi ablamın sevdiği. Onun şeyi var. Kılıfı var. Sonra Minions var. Ay Minions çok tatlı.
Evet.
Cüzdanlar. Olmazsa olmaz. Kuromili cüzdan. Biraz daha Kuromili ve arkadaşıyla cüzdan. <laughs> Hello Kitty'li cüzdanlar. Yine Kuromili, yine Kuromili. Böyle şeyler var. Süslü kalemler. Böyle stitchli defter ve sticker.
Sticker.
My Melody'nin kalemi var. Böyle kalemler var. Hello. Ha, Kuromili kalem var. Çok güzel. Neyse. Biraz. Aa, sticker da varmış. Çok güzel görünüyor. Enbarlar çok güzeller. Enbarlar Kuromili sticker var. My Melody'li var. My Melody'li var. Burada ablam var. Stitchli var. Evet Enbarlar, annemin en sevdiği kahveciye geldik. Burada da annem kahve içiyor. Bakın Enbarları burada böyle. Eskilere biraz atıfta bulunuyorlar. Ömrüm Baharları. Bakın burada eski insan, eski oyuncular var. Hoş geldiniz. Bak şöyle kahve neredesin mutluluk oradadır. Halimizi iten beter keyfimiz paşada yok. Böyle eski oyuncuları asmışlar ömrüm bağları. Burada şey de var.
Adile Naşit.
Naşire Naşit. Kim?
Adile Naşit.
Adile Naşit diye biri var. Çay içeceğim. Ama soğumasını bekliyorum. Çünkü çok sıcak. Şoray var. Bize şey diyor, hoş geldiniz, afiyet olsun diyor. Bence çok güzel bir detay olmuş Ömrüm Baharları.
Evet ömrümün baharları, ben de çay içtim ama çayımı bitirdim, o yüzden çayım bitti. Neyse ömrümün baharları. Evet. Evet ömrümün baharları, biz hani oraya gitmiştik ya. Burada şey de varmış ama neyse biz. Evet ömrümün baharları, buraya giremeyeceğiz. Çünkü zaten o bir tane mağaza gezdik, yeter herhalde o kadar. Biz şimdi gidiyoruz. Evet ömrümün baharları. Burada da çok güzel Kuromi ürünleri var. Söylemeden duramayacağım. Evet, biz gidiyoruz ömrümün baharları. Evet ömrümün baharları, video bu kadar da abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.